Toplumsal TV'den herkese merhaba. Yerel seçimlerin üstünden 10 aydan fazla bir zaman geçti. Belediyelerde görevlendirilmeler yapıldı. İl ve ilçeleri 4 yıl daha yönetecek kadrolar belirlendi. Peki yurttaşımız belediyelerin şu zamana kadarki faaliyetleri hakkında neler düşünüyor? İlk durağımız İstanbul Kartal.
Ben 41 yaşındayım, evlenmedim, emekliye ayrıldım. Bu hayatı gördüm. Kimseden kimseye fayda yok. Gemisini yürüten kaptan olmuş artık atasözü.
Peki <laughs> Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'e güveniyor musunuz?
Vallahi benim o işte bir şeyliğim yok. Ben bir oyumu MHP partisine verdim. Bir daha hiçbir partiye oy vermedim. Erbakan'a verecektim. Biraz Fadime Şahin, Müslüm Gündüz olayları çıktı. Baktım bunlar da üçkağıtçı çıkınca, demek ki sahtekar çıkınca MHP'ye verdim, kaçtım. Az önce dedim ya, anons ettim. Gemisini yürüten kaptan olmuş artık. İyi.
Genç, dinamik var. İnsan niçin olmasın?
Hı hı. Peki şu zamana kadarki faaliyetlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi şu ana kadar bilmiyorum ama şu an çalışmalara güzel.
Hı hı.
Belediyemizi çok beğeniyoruz öncelikle. Çünkü bu etkinlikler olsun, aktiviteler olsun çok yeterli. Ben katılmıyorum şahsen ama internetten takip ediyorum olduğuna dair <laughs> görüyorum bunları. Yani ben gayet memnunum.
Peki Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'e güveniyor musunuz?
Benim siyasi görüşümden ötürü zaten güveniyorum, oy da verdim. Şu an bir sıkıntı yok ama bakalım zaman gösterecek.
Peki şu an karşınızda Gökhan Yüksel var. Ona neler söylemek istersiniz? Talepleriniz var mı? Hayalleriniz nedir bir Kartal için?
Yani çok fazla pek bir hayalim yok ama kaldırımları aslında düzeltirse çok güzel olabilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Başka da henüz bir hayalim yok. Her şey yerli yerinde gibi şu an.
Şu anda çalışması güzel, halkla ilişkisi güzel, çalışmalar devam ediyor. Öncekinden iyidir gene. Gençtir, ileriye dönük. O da ne diyeyim, o kadar. Memur işte.
Peki Gökhan Yüksel'e karşı talepleriniz, eleştirileriniz var mı?
Her insana karşı olabilir tabii. Hatası insan yoktur. İlla bir hata vardır yani. Tabii ki eleştiririz de, överiz de, destekleriz de tabii ki.
Peki nasıl bir Kartal hayal ediyorsunuz?
Vallahi ben olsam o stadı kaldırırım oradan. Orada buranın görüntüsünü bozuyor.
Peki İstanbul bir deprem bölgesi bildiğiniz üzerine doğal afetlerde nerelerde toplanacağınızı biliyor musunuz Kartal'da?
Yok, şu anda belediyenin şeyde, erkenlerde, kültür merkezlerinde erkenlerde gösteriyor. Orada toplanan yerler, halk bilinçlendiriyor yani. O mesela böyle sağ, Kartal'da sağda, bizim orada var yine Soğanlık'ta. Var yani birkaç yerde var.
Şu an normal, iyi, fena değil.
Hı hı. Peki Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'e güveniyor musunuz?
Güveniyoruz genç en azından. Daha başarılı olacağına inanıyoruz yani.
Peki şu an karşınızda diyelim. Ona neler söylemek istersiniz? Yani istekleriniz var mı Kartal için ya da eleştirileriniz?
Valla görünürde bizim fazla yok da ama tabii ki biraz bu çocuklarla falan ilgili parklarla biraz şikayetler vardı. Biz zaten belediyede de önce de çalışıyorduk, işini de yapıp biliyorduk. Onlarla biraz da ilgilenip şey yaparlarsa daha etkili olur yani.
Peki bildiğiniz üzere İstanbul deprem bölgesi ve doğal afetlerde nerelerde toplanacağınızı biliyor musunuz?
Onda fazla bir bilgim yok.
Peki bilgilendirilme yapılıyor mu sizce?
Yapılıyor.
Evet, belediyemizi seviyoruz.
Şu zamana kadar yapıldı.
Belediyemiz çalışıyor. Çoğu yere göre belediyemiz harikadır. Siyasi görüşler veyahut da işte herhangi bir izlenim bizi alakadar etmiyor. Bizim için çalışmalar, toplumun rahat olması, toplumun özgürce hareket etmesi. Tabii ki maddi olarak her yerde sıkıntılar vardır. İnşallah ülkemiz, semtimiz bu maddi sıkıntıları da aşacağına inanıyorum.
Kartal Belediyesi hakkında neler düşünüyorsun? Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'e güveniyor musunuz?
İnşallah daha yenidir, dur bakalım. Hiç bekliyorum bir şeyler yapmasını.
Peki neler bekliyorsunuz?
Buraları, çevreyi, her tarafı düzeltmesini, sıkıntı verecek herhangi bir şey yapmamasını, zabıtalar olsun, başkaları olsun. Ben burada yem atıyorum. Bu seçimden önce beni buraya zabıtalar getirdi. Bir sefer geldi kaldırdılar beni. Buradan bu zabıtalar. Demişler ki kalkacaklar. Kalktım. Gittim sonra belediyeye. Belediyeden kimden izin aldığımı bilmiyorum. Bana izin veren ben tanımadım onu. Biri geçici izin verdi. Kaldıracağız yine dediler. Ama benim kimseye bir zararım yok. Beni kaldırmalarını istemiyorum. Yani bana burada fırsat versin, ha burada birkaç bardak yem atıyorum. Daha doğrusu can sıkıntımı geçiriyorum. Siz gibi güzellerle, siz gibi insanlarla, başkalarla.
Kartal Belediyesi güzel çalışıyor. Memnunuz. Burada oturmuyoruz ama memnunuz. Bir sıkıntımız yok.
Güzel yer.
Başarılar.
Güzel yer. Tabii güzel yer.
Peki başka neler yapılsın sizce?
Bence pazarlara önem versinler. Kartal Belediye. Biz pazarcıyız. Pazarlara daha önem vermelerini istiyoruz. Pazarları biraz böyle el üstünde tutmalarını istiyoruz.
Peki İstanbul bir deprem bölgesi bildiğiniz üzere. Doğal afet zamanında nerelerde toplanacağınızı biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum şahsen. Sen biliyor musun?
Toplanma alanları olduğunu düşünüyorum. Depremle ilgili. Yani büyük bir ihtimal orada buluşuruz herhalde.
Peki nerelerde olduğunu biliyor musunuz?
Onu bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz yani.
Sizce yeterli bilgilendirilmeler yapılıyor mu bununla alakalı?
Bence yapılmıyor.
Şu ana kadar kimseden bir şey duymadık yani.
Ya Kartal Belediye ne bileyim <laughs> bir şey. İyi bir Kartal isteriz ama <laughs> olur mu olmaz mı onu da Allah biliyor. Belediyenin elinde güç ne var? Bir güç yok.
Peki biliyorsunuz ki İstanbul bir deprem bölgesi ve doğal afetlerde nerelerde toplanacağını biliyor musunuz?
Valla bir alanımız bura var, başka yok. Yukarılarda bir yer yok. Çamlık vardı, çamlık olduğu gibi şey yapıldı. Yani bir alan hem burası sayılmıyor.
Peki belediye sizce bununla alakalı yeterli bilgilendirme yapıyor mu insanlara?
Ya yapıyor elinde geldiği kadar yapıyor yani işte.
Kartal Belediyesi Başkanımız yeni olan güzel çalışmalar yapıyor. Memnunuz ondan. Yıllardır da Doktor Altınok vardı. Ondan sonra bu gelen başkanımız, hepsinden memnunuz. İyi çalışmalarından memnunuz çok şükür.
Peki nasıl bir Kartal hayal ediyorsunuz? İstek ve talepleriniz ya da eleştirileriniz var mı?
Eleştirim demeyelim de yani istediğimiz Kartal'da zaten şu var. Demokrasi bir hayat var burada.
Burada özgürlüğümüz var. Biraz daha böyle rahatlık var. Pendik gibi değil, örnek vereyim sana. Yani AKP'nin olduğu bazı belediyelerde sıkı yönetim var ama burada öyle bir şeyimiz yok çok şükür. Yani istediğimiz işimizi her türlü koşan bir başkanımız var. Yani memnunuz çok şükür.
Peki bildiğiniz üzere İstanbul deprem bölgesi ve doğal afetlerde nerelerde toplanacağınızı biliyor musunuz?
Bizim orada boş alanlar var. Ama bir sıkıntımız şu var. Bizim Kurfalı Mahalle, ben Kurfalı Mahallesi'nde oturuyorum. Bizim orada bazı yeşil alanları kısıtlamışlar. Bazı yani böyle park alanı yok bizim mahallemizde. Var ama çok küçük. Bazı alanlar var mesela, örnek diyeyim size. Spor caddesinde benim dayım oturuyor orada, daha doğrusu. Onu öyle örnek göstereyim size. Bir alan. Orası, orada yapılan evlerin hepsi orası çocuk parkı gözüküyor. Yıllardır da bu böyle devam ediyor. Ama orayı bir türlü yıkamadılar. Neden yıkamadılar onu merak ediyorum zaten. Yıkılmadı. Orayı yıkılıp orası çocuk parkı ve yeşil alan olmasını istiyorum ben. Benim tek isteğim belediye başkanımızdan odur ki olması da gereken odur yani. İnanın bunu herkes bilse aynı şekilde konuşur.
Kültür merkezimizin yenilenmesini isteriz herhalde. Hasan Ali Yücel, biz belediye korosundayız burada. Çok zor şartlarda orada çalışıyoruz. Sahne ve kulisimiz çok kötü. Bayağı mağduruz orada diyebilirim. Çarşıda çok eski binalar ya da çok viran durumda. Sanki daha yenilense, daha Kartal ismine yakışır şekilde olsa daha iyi olur gibi geliyor bana.
Doğal afetlerde nerelerde toplanılması gerektiğini biliyor musunuz?
Kaç yerde şeyi gördüm ben, toplanma alanı. Tabelası bir tanesi demek şurada galiba. Orada gördüm. Bir de bu Kanal İstanbul projesine ben tamamen karşıyım.
Aynen, kesinlikle karşıyız.
Kesinlikle bunun çok büyük bir tehlike olduğunu düşünüyorum. Ve de çok gereksiz. Ne güzel boğazımız var.
Kartal'da.
Kullansınlar.
Aynen.
Şimdiye kadar boğazı kullandılar da bundan sonra niye kullanmıyorlar? Boğazı kullanmaya devam etsinler.
Binalarla ilgili ben konuşacağım. Şu an biz kirada oturuyoruz. Anladığım kadarıyla bizim bulunduğumuz apartmanda üstteki 4 kat kaçak. Ve kendimizi tabutta yaşıyor gibi hissediyoruz. Malum taşınmak da sorun. O konuda müzdaribiz.
Geçen gün ben Kartal Belediyesi'ne gittim. Bu adres değişikliğiyle ilgili numarataj bölümüne gittim. Oradaki memurlar ve bazı memurlar çok lakayt. Hiç memnun kalmadım. İki kere gittim geldim. Sen laftan anlamıyor musun diyor. Orada bir bayanla görüştüm yani. Oranın düzeltilmesini istiyorum başta. Memurlar çok lakayt, ilgisiz. Devlet hastanemizin yardımcı olmasını istiyorum. Yavuz Selim şu anda Tuzla Devlet Hastanesi oldu. Bu belediyenin yani İstanbul Belediyesi ile mi şey olacak, işbirliği nasıl olacak bilmiyorum. Bu hastanenin bir an evvel halka açılmasını istiyoruz yani. Ben Atalar'da oturuyorum yani. Parklar çok pis, bakımsız. Çöpler doğru dürüst alınmıyor. Çevre temizliği, bu park düzenlenmesi lazım. Daha bir sürü şeyler var ama aklımda şu anda gelmiyor yani.
Peki belediye başkanı Gökhan Yüksel'e güveniyor musunuz?
Gökhan Yüksel'i tanıyoruz, biliyoruz. Erzincanlı kendisi. Fazla bir şey yaptığını da görmedim yani. Oyumuzu verdik ama yani kendisine fazla bir şey yaptığını görmedim. Çalışması lazım. Halkın içine girmesi lazım. Kendisi zaten atalardan çıkma. Onu da biliyoruz yani. Bu hastanenin bir an evvel düzene girmesini istiyoruz yani. Araştırma hastanesi yetmiyor. Bunun için bir çalışma yapılsın.
Cello dersleri oluyor.
Hı hı.
O yüzden okuldan çıkıp buraya geliyoruz.
Peki Kartal Belediyesi hakkında neler düşünüyorsun? Neler istersin belediye başkanından?
Bence buraya pist gibi şeyler yapılabilir çünkü boş zamanım oluyor çok fazla. Onu kullanamıyorum. Gökhan abiden güzel bir paten pisti bekliyorum.
Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel, Kartallı komşularının isteklerine ve sorunlarına işlerinin yoğunluğu sebebiyle şu anda cevap veremiyor. Sayın Başkan istediği zaman Toplumsal TV mikrofonları kendisine açıktır.